Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahul azim. <clears throat> Hamdü senalar, şükürler, bütün mükevvenatın sahibi, razıkı ve maliki olan Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretlerine salat ve selam, tüm çağların en büyük lideri, iki cihan peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhları, alinin ve ashabının ruhları üstüne olsun. Değerli müminler, <clears throat> ayeti kerimede Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretlerinin onore ettiği, adeta bir iftihar tablosu olarak gösterdiği, ya Muhammed sen yüksek bir ahlak üzeresin dediği, bakar mısınız? Yüksek bir ahlak üzeresin dediği, sevgili Peygamberimiz Efendimizin Cenab-ı Hak tarafından bu şekilde onore edilmesi, takdis edilmesi, taziz edilmesi, yüceltilmesi çok büyük bir devlettir. Allahu Teala Hazretleri tarafından taziz edilen, takdis edilen, yüceltilen, yüksek bir ahlaka sahipsin ya Muhammed denilen Efendimiz'e biz onun ümmetleri olarak, ümmeti olarak azami hürmet ve saygı göstermek zorundayız. Hazreti Peygamberimize saygı nasıl olur hocam? Bin salavat çeksek olur mu hocam? Yüz bin salavat söylesek olur mu hocam? Evet, salavat-ı şerife getirmek sevaptır. Efendimiz'i anmak güzeldir. Ona dua etmek yani o anlamda. Ona salat göndermek. Ama İslamiyet'in bizden istediği o değildir. O sevaptır. Ama esas istediği nedir? Onun ahlakıyla ahlaklanmak. Eskilerin tabiriyle onun ahlakıyla mütehallik olmaktır.
E bir insan ahlakı kötüyse, zayıfsa, söz söyler misiniz bana? Bir milyon salavat getirse çok bir büyük mana ifade eder mi efendim? Ama ahlakıyla onun ahlaklandığınızda, devamlı salavat-ı şerife dokunduğunuzda bal kaymaktır. Evet. İşte Müslümandan istenen budur. Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanmak, sünnetiyle mütesennin olmak. Ahir zamanda diyor kim benim bir sünnetime yapışırsa, temessük eylerse ona diyor yüz şehit sevabı verilir. Efendimizin en büyük sünneti de hayatıdır arkadaşlar, değerli müminler, kıymetli kardeşlerim. Onun yaşantısı da nerededir? Kur'an'dadır. Evet. Hazreti Ayşe'nin ünlü sözü hatırlayınız. Geldiler Efendimizin özlemiyle vefat ettikten sonra Hazreti Ayşe'ye sordular. Ya Ayşe dediler, Hazreti Muhammed'in ahlakı nasıldı? Siz Kur'an okumaz mısınız dedi. Okuruz, onun ahlakı Kur'an'dı dedi. İşte bu kadar.